Herkese selamlar, iyi oyunlar. Ee, bugün şurada bulunan çiftlik yardımcıları yani Rose ve Ernest ne işe yarar? Bir onlara bakalım dedim. Şu güçlendiricileri açıp bekle bakalım. Şunu da bir etkinleştireyim. Tamamdır. Öncelikle şimdi Rose'a bakalım. Rose'un ayarlamalarını yapmak istiyorsanız arkadaşlar şöyle bakın. Rose nasıl çalışır? Şimdi tüm hayvanları besle, ekstra yemi sakla bölümünü işaretlerseniz, şu oyunun sesini biraz kısayım. Tüm hayvanları besle, ekstra yemi sakla bölümünü işaretlerseniz eğer tüm hayvanları besler. Ayrıca hayvanların e, bir turda, bir sonraki turda tekrar beslenebilmesi için ekstra on beşer on sekizer yem, yem yapar. Burayı seçerseniz ekstra yemi sakla, tüm hayvanları besleme. Yemi tutar ama hayvanları beslemez. Hiçbirisini beslemez. Ekstra yem yok, yalnızca ihtiyaç olduğunda besle. Yani sen diyelim ki sütü topladı Rose. Ondan sonra ihtiyaç, tekrar süte ihtiyaç oldu. Tekrar o sırada bes-, yemi yapıyor ve tekrar o sırada besliyor. Yani e, siz diyelim ki siz diyelim ki şey aldınız. Derbide hayvan besleme görevi aldınız. Bu hayvan besleme görevini Rose çalışırken yapamazsınız. Ya da yumurta toplama, ne bileyim pastırma toplama, e, süt toplama gibi görevleri Rose çalışırken yapamazsınız. Yani ben yatayım, kapatayım oyunu, Rose çalışsın, benim yerime toplasın hem de derbi görevini yapsın derseniz maalesef ki bu hiçbir işe yaramıyor. Sizin yapmanızı istiyor oyun. Yani şu seçeneği, eğer ki sizde Rose çalışıyorsa bedavaya, Rose'u açtınız ama görev aldınız, ne yapacağım derseniz şu seçeneği e, işaretleyebilirsiniz. Hiçbirisini beslemiyor. Yem de yapmamış oluyor. Tüm hayvanları besle, ekstra yemi sakla derseniz sizin topladığınız sütlerin ya da yumurtaların, ne bileyim pastırmaların ardından hemen hayvanları kendisi beslemeye başlayacak. Bu da sizin görevinizi hiçbir şekilde yapamamanızı sağlayacak. Ben hepsinden şimdi yirmişer tane koyuyorum.
Şu kısımda seviye arttıkça artıyor. Yardımcı kuyruğu kısmı. Seviyeniz ne kadarsa orası da o kadar yükseliyor. Şimdi şöyle bir tamamlayalım. Ernest'te zaten Ernest'te hiçbir şey yok. Ernest istediğiniz gibi buradan ayarlayabilirsiniz. Derseniz ben sadece krema istiyorum, yüz tane krema yaptırırsınız. E derseniz ki ben hiç şeker istemiyorum, onları sıfırda bırakırsınız, bunları yaptırırsınız. Yani Rose'u istediğiniz gibi düzenleyebil-, ay, Ernest'i istediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. Ama, e, Rose'u dediğim gibi oradan açmak zorundasınız. E, ilk seviyelerde sanırım Rose şeyde başlıyor. Beslememe kısmında. Tam emin değilim. Çünkü bir keresinde ben derbi görevi almıştım. Ve o derbi görevinde, e, pastırma toplamamı almak zorundaydım. Bir görevi almak zorundaydım. Bingo olması lazım görev. Derbi yani. Ya da herhangi bir şey. Ee, yumurta toplamayı da almış olabilirim. Şurası seçiliydi sanırım. Ve direkt yapmaya başlamıştı. Ben hani ne oluyor ne gidiyor anlamamıştık biz ilk başlarda. Ya zaten küçük seviyelerdeydik. Oyunu yeni yeni öğreniyorsun. Görevi almışsın ve görevi yapamıyorsun. <laughs> Rose çalıştığı için. O yüzden de o hataya siz de düşmeyin. Derbidesiniz. Rose'u şuraya çekin. Ernest ayarladık mı? Şunlardan biraz daha yap bana. Bunlar çok lazım oluyor çünkü. Hepsinden yirmi beşer. Tamam. Ben yapabildiğim kadar yapıyorum biraz da. yüz üç yaptık bu hesabı. yüz dörde çıkamadım. Çıkmak istiyordum aslında. He. Şimdi mesela bende Rose nerede? Şuralarda bir yerlerde geziniyor olması. He. Bir süre sonra bu size bir uyarı vermeye başlayacak. Tepesinde buğdaydır, işte mısırdır, e, kullanacağı havuçtur, şeydir. Bunların şeyleri çıkmaya başlayacak. Resimleri çıkmaya başlayacak. Bu diyor ki işte ben havuç istiyorum. Ben soya istiyorum. O yüzden bunları size tavsiyem en yüksekte tutmanız.
Aa, ben niye bunu ektim ya? Çok vardı. Bunları en yüksek tutu-, tutarsanız hiçbir zaman bitmez. Size en güzel şekilde, e, yarar sağlamış olur Rose. Bakın. Şimdi ben mısırın hepsini ektiğim için mısır istiyor benden. Diyor ki mısırın yok. Mısır olmadığı için de burada yem üretemiyor. O yüzden de bayağı sıkıntı yaşıyor. Zaten şuradan da görebilirsiniz. Bakın uyarı veriyor. Rose yardımını istiyor. yirmi tane süt toplayamam çünkü havucum yok diyor. Sana keçi yemi üretebilmem için. Vesaire. Ee, ilk başlarda işte hep her şeyi toplamasını istiyorsanız Rose'un şunu şey yapın. Bu en işinize yarayacak şu kısım. Bu kısımdan başkası işinize yaramaz. Derbi görevinde değilseniz, derbi görevi yapmıyorsanız. Ben hep bunu da tutuyorum yani. Çarkı da çevirelim. Videoyu bitirelim. Fazla uzamasın. Rose ve Ernest dedik. İyi cheesecake yine iyi. Bakın. Şurada uyarı veriyor. Gördünüz mü? Kırmızı şekilde. Havucun sıfır diye. Hiç havuç yok elimde çünkü. O yüzden de toplayamıyor. Şunları kendinize göre istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Ernest'in stoğunda, e, bunları görebilirsiniz. Şuraya da yapacaklarını. Şu an çalışarak bunları yapıyor. E, bunları istediğiniz şekilde buradan satmak isterseniz satabilirsiniz. Şuradan satabiliyorsunuz. Bir üretim yapacak olduğunuz zaman ilk Rose ve Ernest'in stoğundan kullanıyor. Sonra sizin ağıldan, ambardan kullanıyor. Bunu da ağıldan kullanıyor. Bunu da aklınızda bulundurmuş olun. Muhtemelen anlatılacaklar bu kadardı. Dediğim gibi kendinize göre düzenliyorsunuz. Ondan sonra sadece Rose'da zaten şu seçenekler var. Bunu da kendinize göre ayarladıktan sonra hiç zor bir yanı yok. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.